Bugün neredeyiz? Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz arkadaşlar. Bugün size bu bölgenin en uygun, en lüks, en kaliteli villasını tanıtacağım. Villamız 400 metrekare köşe başı arsa üzerine inşa edilmiş. 4+1, ayrı mutfak, alt katta odalı, akıllı sistem, yerden ısıtmalı ve full sıfır eşyalı olarak satılıktır arkadaşlar. Satış fiyatımız 23 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı. Ben bu bölgede çok villa çektim. 26 milyona var emsali. Ayrıyetten 26 milyon 500'e var, 28 milyona var. Elimizde eşyalı olarak satılık kalan tek villamız bu arkadaşlar. Drone çekimlerini aldım. Sizden ricam bunu sonuna kadar izleyin. Böyle bir ihtiyacınız varsa beni aramanız yeterli. Fiyat güncellemesine gidilmedi. Gerçekten emsallerin arasında en uygun bir villa diyelim. Şöyle bir yaya giriş kapısından başlayalım. Mimarisi harika. Çok güzel bir yapı ve kaliteli bir yapı geziyoruz. Şimdi şuradan girerken hatta şuradan da şöyle bir almanı istiyorum. Şuradan bir göster ağır çekimden yavaşça. Cephe harika. Ben bir kapıyı kapatayım. Devam edelim. Şimdi bu alan yaya giriş kapısı alanı, otopark alanını da göstereceğim. <clears throat> Her şeyi net bir şekilde bu videoda size vurgulayacağım arkadaşlar. Kamera sistemine, kameralarına kadar takılı, hiçbir evrak eksiği, sorunu, sıkıntısı olmayan bir villa. 400 metrekare köşe başı arsa dedik. En yakın plaja da İmbat Koyu'na 1,5 kilometre mesafemiz var. Şimdi yeşilliklerimiz, peyzajımız buradan gidiyor arkaya doğru ama şu görmüş olduğunuz olay çakıl taşları, çok özür dilerim, patlak taşlarla dekor dizayn edilmiş ve kompozit cam uygulaması yapılmış. Güzel olmuş, harika bir cephesi var. Çakıl taşı nereden geldiyse aklıma. Burada da güneş kırıcıları var. Güneş kırıcıların altında da güzel bir bahçe oturma takımınız var ki ayrıyetten istersen şuraya gelir misin bir? Bu köşeye bir gel. Ben şuradan bir detay vermek istiyorum. Özellikle hanımlara, bayanlara bu detayı vermek istiyorum. Şimdi güneş kırıcıların altında burada bir bahçe takımı var. Neden? Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ufak kapı ayrı mutfak olduğundan dolayı buraya açılıyor. Bu çok mantıklı bir olay. Servisinizi yapıp burada ailenizle ya da akrabalarınızla güzel bir vakit geçirebilirsiniz diyelim. Şimdi gelelim en güzel yere, can alıcı bölgeye. İstersen köşeden de şöyle bir göster. Villanın cephesini herkes görsün. Bahçeyi de gösterelim. Her şeyi gösterelim. Herkes net bilgi sahibi olsun. Gerçekten çok şık bir villa. Bölgede kalan emsalsiz villalardan birisi. Şimdi buraya geldik. Arkadaşlar muhteşem bir havuzumuz var. Şezlongları atmışlar bunun içine. Muhteşem olmuş. Şuradan da bir merdiven vermişler. Merdiven eşliğinde havuzunuza giriyorsunuz. Yüzecek olduğunuz güzel bir alan var. Kobra Başçıkı şelalemiz burada. Çok güzel.
Ayrıyetten şöyle baktığınızda gerçekten 25 belki de 30 metrekare bandında burada güzel bir havuz var. Bak benim olduğum bölge var ya şu anda. Buradan cephe çok güzel görünüyor. Buradan da rica etsem bir cepheyi alır mısın? Bu tarafı da bir göster köşeden. Harika bir mimari, güzel, bembeyaz, yeni gelin gibi süslemişler ama içeride de o kadar güzel bir detaylar var. Bak burası da güzel olmuş. İstenilirse burası cam balkonla kapatılabilir. Burayı dönebilirsiniz. Güzel olmuş, harika. Isı pompası çıkış alanları buraya verilmiş. Buraya bir kış bahçesi de yapabilirsin. Takdir tabii ki de senin. Şimdi şuradan ben bir aşağıya ineyim. Sen yukarıda kal. Otopark alanını ben bir göstereyim. Arkadaşlar burası araç otopark alanımız. Tabii ki de dilenilirse bunun üstünü kapatabilirsiniz. Takdir size kalmış. Şöyle baktığınızda duvarların üstü zaten alüminyum korkuluklarla kapatılmış, yükseltilmiş. Alüminyum korkuluk olması çok güzel. Her videoda söylüyorum. Villaya zenginlik katar ki ayrıyetten garajın olduğu bölgedeki kapı da otomatik panjurlu harika bir villa diyelim. Devam edelim. 23 milyon 500 bin TL. Bölgede emsalsiz kalan villalardan birisi. Bunu en içten samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Bu metrekarede arsa içerisinde villalar var, yok değil. Ben geçen gün çekim yaptım. 19 milyon 750 idi köşe başı. Normal parsel 18 milyon 750 idi. Eşyasızdı bunlar. 23 milyon 500 bin TL fiyatımız var. Köşe başı arsa. Muhteşem. Böyle bir arkaya doğru bir turlayarak gidelim. Oldukça yeterli bir peyzaj alanımız var. Ve bakımlı villalardan birisi, Efeler Mahallesi'nde dikkat çeken gözde villalardan birisini geziyoruz. Arkadaşlar şimdi bulunduğumuz alan çelik kapı alanı. Bu taraf alarmımız var, kameramız var. Üst tarafı güzel kapatılmış böyle. Misafiriniz geldiğinde yağmur yağsa bir şey olsa kenara şemsiyesini koyar. Rahatlıkla buradan ayakkabısını vesairesini çıkarır, içeriye girer. Ben buradan bir içeriye gireyim. Giriş yapalım çelik kapımdan içeriye. Şöyle bir terliğimizi de giyelim. İstersen seni ben içeriye alayım. Çelik kapımızı kapatalım. Güzel. Şimdi çelik kapımı kapattım. Güzel bir villa turundayız. Detaylara bakıyorum. Hemen 60'a 120 yerler seramik dikkatimi çekti. Güzel bir vestiyerimiz var burada. Burada bir vestiyer portmanto alanımız. Oturup da burada rahatlıkla ayakkabınızı giyip çıkarabileceğiniz bir alan tasarlanmış. Çok güzel, çok geniş bu arada. Aydo marka akıllı ev sistemimiz. Spotlarımız çok güzel, şık. Ayrıyetten burada da merdiven altında botanik bir bahçemiz var. Burayı çok şık ve modern göstermiş arkadaşlar. Alan gerçekten harika. Alt katta odamız var. Ayrı mutfağımız var. Salonumuz var. Salonlardan, odalardan bağımsız çok güzel bir tane de banyomuz, WC'miz var. Bunlar ince dokunuş, mutfağın bağımsız olması ve tuvalet banyonun ayrı olması çok güzel bir detay. Şimdi burası salon. O kapıdan bir almanı istiyorum. Geniş kadrajdan salonun metrekaresini herkes görsün. Güzel bir salon. Baktığınız zaman burada ev gereçlerimizin hepsi, teknoloji aletlerimiz Beko marka.
Mobilyalarımız İnegöl Mobilya. Çok şık bir şekilde tasarım edildi. Mimarla beraber döşendi. Şöyle baktım mı avizelerimiz harika. Ayrıyetten arka tarafta 2, 4, 6 kişilik bir yemek masası alanımız var burada. Bu da güzel olmuş bu tarafta. Ve burada da televizyon ünitesi alanı çok güzel görünüyor. Ayrıyetten şimdi biz emlakçıların tabiriyle inşaat sektöründe galeri boşluğu diyoruz. Şu yukarıdan aşağı doğru görünen bir boşluk var burada. Ben bunu hem buradan senin almanı isteyeceğim yukarıyı şöyle bir ambiyansı ki yukarıya çıktığımızda da onu göstereceğim. Salonu aldıysan, bu tarafı gösterdiysen istersen buraya bir gel. Buradan da şu galeri boşluğunu bir yukarıya bir göster. Çok şık bir villa. Arkadaşlar bunu tekrardan teyit ediyorum. Bakın bölgede şu anda 23 milyon 500 bin TL'ye 400 metrekare arsa içinde bu kadar lüks bir villa yok. Emsalleri var mı? Var. Ama 28 milyon, 30 milyon. Bunun fiyatı 23 milyon 500 bin TL diyelim. Devam edelim. Mutfak alanına bir geçiş yapalım. Burada da çok güzel camdan bir masamız. Vazonun içinde böyle yapay çiçeklerimiz var, bitkilerimiz var. Çok şık olmuş. Hareket sensörü, yangın sensörü, su sensörüne kadar her şeyimiz var. Geniş bir mutfak. Villalarda alışkın olmadığımız bir mutfak var burada. Geniş, kullanım alanı çok güzel. Burada yemeğini yaparken ya da servisini yaparken güzel bir alanım var, boş bir alanın. 6 kişilik de bir yemek masam var. Hemen arkama döndüğümde burada davlumbazın, elektrikli ocağın, tost makinen, fırının, mikrodalgan ve karşıda çift kapaklı buzdolabım var. Bak şu buzdolapları mesela benim çok hoşuma gidiyor. Bunlar yeni nesil. Düşünmüyor değilim aslında kendi evime de bunlardan. Ama bizim eve sığmaz galiba bu, değil mi buzdolabı yerine? Evet, kamera teyit etti şu anda. Sığmaz dedi. O zaman almıyoruz buzdolabı. <laughs> Şimdi arkadaşlar daha demin söylediğim olay. Mutfak alanından dışarıya rahatlıkla servis yapabileceğiniz bir alan var. Ben bunu güneş kırıcıların olduğu yerde tanıtmıştım. Hemen buradan tak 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 servisini atarsın, çayını kahveni yaparsın, akrabana, misafirine servis yapabilirsin diyelim. Şimdi burası mutfak alanıydı. Mutfakta bile klima var bu arada arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Klimanız takılı. Güzel. İzleyenler varsa, beni tanıyanlar varsa, beni arayanlar, soranlar varsa gerçekten imkanı olan vatandaş gelsin bu villayı alsın. Bunu ciddi ciddi söylüyorum. Alınacak villalardan birisi bu. Bölgeye göre baktığımda, analiz yaptığımda çok fazla hakimim. Çok villa geziyorum gün içinde ama bunun emsali yok. En kaliteli bu. Ki müşterim olsa da benim şu anda beni birisi arasa da rahatlıkla ben bu villaya getirebilirim yani. Çünkü piyasaya adam gezdiğinde bu villayı gördüğünde der ki Sercan burası niye uygun? Bunu söyler yani. Uygun çünkü arkadaşlar. Alınacak bir villa, yatırım yapılacak bir villa. Şimdi burada da bir yatak odası, alt katta odamız. Engelliniz vardır, yaşlınız vardır. Şöyle baktığınızda alt katta oda olması sizin için iyi bir şey arkadaşlar. Bugünü değil yarın da düşünmek lazım. Her zaman bunu söylüyorum.
Villayı da güzel yapan içindeki eşya değildir arkadaşlar. Buna da aldanmayın. Güzel işçilik, kaliteli işçilik ve baktığınızda bir albenisi olması lazım. O villalardan birisindeyiz. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Güzel bir makyaj yapacak alan ve klimamız burada diyelim. Çıkalım. Şimdi burada güzel bir WC'miz ve banyomuz var. İstersen buraya bir göster. Termosifon da burada. Ben kapıyı tutayım sana. Termosifon ve led ışıklı güzel bir aynamız var. Şimdi buraya gösterdik. Üst kata bir yolculuk yapalım. LED ışıklı merdivenlerimiz bizi karşılıyor. Cam korkuluklarımız var. Alüminyum korkuluk yok. Bu harika. Alüminyum korkuluk taraftarı değilim genelde. Cam olması merdivenlerin villaya zenginlik katıyor arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi iki tane şey yapacağız seninle. Buraya bir dönelim. Bu merdiven boşluğunu bir gösterelim seninle. Üst kattayız arkadaşlar. Şimdi burası güzel bir geniş, çok ferah bir alan var odaların arasında. Güzel bir avize. Karşı tarafta iki tane aplik. Harika olmuş. Şimdi buradan böyle baktığınızda burası ayrıyetten. Şimdi buraya gösterelim bir de. Daha demin benim aşağıda bahsettiğim galeri boşluğu dediğim alanda bu boydan boya bir avize çok ferah, çok modern duruyor. Şimdi böyle arkaya doğru bir gidelim istersen seninle tanıtıma. Diğer odada bitiririz. En son odada. Burası çocuk odası. Çocuk odasından başladık. Yani alt kattaki odayla burası ikinci odamız. Güzel. Arkadaşlar şöyle baktığınızda karşımda çalışma masası. Burada da bir çekmece, ufak bir ayna, tek kişilik bir yatak, klimam var hemen üst tarafta. İstersen bu tarafa doğru da gel. Buradan da böyle bir göster burayı. Ben kadrajda pek kalmayayım. İzleyenler evi izlesin. Şurada da iki kapılı bir dolabımız var. Güzel olmuş gerçekten. Bunlar lake. Arka taraftaki detaylar da villayı gerçekten çok güzel yapmış. Tablolar olsun, çalışma masası olsun. Bunlar gerçekten çok şık. Gerçekten çocuk odası gibi baksana. Çocuğun buraya bilgisayarını kursun, dersine çalışsın. Yatağı burada, dolabı burada. Dört dörtlük tasarlamışlar. Tebrik etmek lazım. Şimdi geldik üçüncü odaya. Arkadaşlar burası yatak odası. Ama ana yatak odası değil burası, onu söyleyeyim. Misafiriniz gelir. Burada ağırlayabilirsiniz. Güzel. Şöyle baktığınızda 3 kapılı burada, hatta 4 kapılı da olabilir bu. 4 kapılı bir dolap. Şöyle baktığında geniş, duvara monte olmuş, güzel. Yatağın çok şık. Hemen bir Beko marka burada da bir klimam mevcut. Ayrıyetten şu çok güzel. Bak şu tablolara falan bayılıyorum ben. Görüyor musun şunu? Aksesuarlar harika. Baktığımda şurada güzel bir tablom var. Ve makyaj yapacak olduğum pufun ve bir masam burada. Çok şık göstermiş burayı. Şöyle istersen bir al. Zerafet, ambiyans gerçekten çok şık. Burası da gerçekten Buradan Harun Kartal'a da selam olsun. Çok güzel burayı düzdü. Kartal Mobilya Dünyası arkadaşlar. Genelde villalarda çalışmalar yapan firmamız o ve çok zevkli insanlar diyelim. Şimdi burada iki odanın kullanacak olduğu ortak kullanım bir adet banyo ve tuvaletimiz var. Arkadaşlar banyo ve tuvaletimiz var ama çamaşır makinesi ve kurutma makinesi burada. Hilton banyo çok güzel. Bir aynamız burada. Hemen kapının arkasında da klozet var bu tarafta. Şimdi burayı gösterdik. Hemen gelelim. Şimdi burası ana yatak odası. Benim bahsettiğim olay bu. Burası ebeveyn banyolu. Çok güzel bir yatak odası arkadaşlar. İki kişilik bir yatağımız. Çok şık. Tablolarımız, apliklerimiz çok şık olmuş. Her odada klimamız var bu arada arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ve güzel bir burada baktığınız zaman dolabımız burayı farklı bir moda sokmuş. Şimdi çok güzel bir detay var burada. Bunu bir göstereyim. Arkadaşlar burası ebeveyn banyosu. Güzel bir lavabo ve aynamız. Buraya doğru ilerlediğimizde Vitra'nın gömme rezervuarları ve burada bir klozetimiz. Ayrıyetten bir burada jacuzzi'miz var. Ve bir de duş alacak olduğunuz duş başlığı tasarlanmış. Çok güzel olmuş. Buradaki jacuzzi de keyif yapmanız için tasarlanmış, size ait bir alan diyelim. Şimdi bu evin balkonu nerede? Bu evin balkonu tabii ki de burada. Balkonu gösterelim. İstersen bir balkonu bir göster. Şöyle ben açayım. Balkonu al bir göster. Ondan sonra videoyu içeride sonlandıralım. Orada da bir salıncağımız var. Hava gerçekten çok sıcak. Artık sezon geldi. 40 dereceyi bulduk arkadaşlar. Hemen bir teyit edelim şöyle bir. Koridora doğru yürüyelim. Şu güzel bir ambiyansın olduğu yerde videoyu sonlandırmak istiyorum ve bir iki tane de bir şey söylemek istiyorum buradan değerli izleyenler ve takipçilerime. Arkadaşlar gerçekten böyle bir villa arayışınız varsa bu villayı gelin yerinde görün. Bölgenin en uygun villasını gezdik. Bakın fiyat performansı olarak değerlendirme yapıyorum. Şu an en uygun villa bu. Eşyasız villa almaktansa hazır villa almak daha mantıklı. Köşe başı arsa namahrem açısından çok güzel. Harika havuzun bulunduğu yer yol, önünüzde yol. Fiyatımız 23 milyon 500 bin TL. 400 metrekare arsa üzerine bu arkadaşlar 4+1 ayrı mutfak, alt katta odalı, akıllı sistem, yerden ısıtmalı, full eşyalı muhteşem bir villa turu yaptık. 23 milyon 500 bin TL'den pazarlık payımız var. Elimizi tutan oldu mu geriye çevirmeyiz. Altını çizdim bunun özellikle. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın arkadaşlar.